Golden League İzmir iki bin yirmi iki Ahmet Çalık açılış sezonunda iki takım da aynı puanda, iki takım da çok formda. Liderlik maçındayız. Yan tarafta birinci sıradaki Erkan Afiyet oynuyor. Burada bu sahada Grim Reaper'la takım taklavat oynuyor. Bugün şüphesiz ligde ilk kopuşun yaşanacağı, zirvenin belirli olacağı günlerden birindeyiz. Abdülkadir. Orada top oyunda Erkan. Pasını teslim etti. O top geçmedi Bünyamin'den. Gökay özlemiştik onu da. Gökay Keleş. Gökay vurdu. Direkten dışarıda. Bıraktı Abdülkadir Doğan. Abdülkadir, Gökay Keleş. Orada araya giren Maksut oldu. O top geçti. Berkay, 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 Berkay vurdu. İzin vermiyor Grim Reaper savunması. Liderlik için çok kritik bir maç. Tekrardan hatırlatalım, ligimizde lig sonunda sıralamada ikili averaja bakılıyor. O yüzden çok daha kritik. Bünyamin vurdu, kaleci Zeynel. Gerilimin, aksiyonun, nabzın bir an olsun yavaşlamayacağı bir maç. İki takım da şüphesiz çok iyi hazırlandı. Efe baktı arkadaşlarına. Efe gönderdi. Orada müdahalesi, ayakta kaldı Gökay. Gökay döndü geriye. Kadir bıraktı. Bünyamin çekti. Bünyamin bıraktı. Kadir vurdu. Orada bir karambol. Erkan uzaklaştırıyor. Efe çekti. Efe vurdu dışarıda. Taklavat yağmur oldu yağıyor. Grim Reaper kalesini kuşatıyor. Aykut pasını teslim etti. Keço. Maksut. Aykut. Keço kaçırdı orada Bünyamin. Gökay Keleş. Gökay sıyrıldı. Gökay vurdu, kaleci Zeynel. Taç atışı Taklavat ekibinin. Bünyamin arkaya gönderdi. Erkan çok dikkatli. Efe indirdi. Efe Erkan'la mücadelesi. Keço terse çevirdi Celal'e doğru. Celal. Celal vurdu, gol. Celal attı. Yine attı Celal. Hakan'ı tek seferde avladı Celal. Celal'in golüyle Grim Reaper bir, takım Taklavat sıfır.
Yasin kalenin önünde, Çağrı kalenin önünde bugün Maksut'un yerine Çağrı'yı görüyoruz savunmada. Gökay geldi. Gökay gol! Gökay attı. Taklavat bir, Grim Reaper bir. Bu maç güzel bir hikayeye sahne olacak gibi duruyor. İki mükemmel gol seyrettik. Keço, Celal var içeride, ya Yasin var. Keço arkaya doldurdu. Erkan! Erkan attı. Grim Reaper iki bir önde. Erkan'ın golüyle Grim Reaper iki, takım Taklavat bir. Berkay. Pasını teslim etti Efe. Orada Gökay, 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 Gökay bırakmak istedi. Orada Aykut, Keço, Keço çalımını yaptı. Keço vurdu kaleye, gol! Hakan'dan büyük hata. Keço attı. üç bire geldi. Grim Reaper üç, takım Taklavat bir. Erkan orada önüne aldı Gökay. Gökay, Gökay vurdu. Kaleci çıkarttı. Zeynel çıkarttı. Efe çevirdi içeri Gökay. Gökay aldı önüne. Gökay bıraktı. Berkay. Berkay yükseltti Gökay'a doğru Çağrı. Araya girdi Çağrı. Bünyamin orada. Oyun devam ediyor. Nefis bir çalım Ömer'den. Erkan. Erkan gönderdi. Celal karşı karşıya. Celal ne yaptın Celal? Celal kontrol ederken düştü, faul. Gökay, Gökay gidiyor. Gökay. Gökay vurdu. Çataldan çıktı, çataldan. Vuruşunu takım Taklavat ekibi kullanacak. Arkaya gönderdi. Efe vurdu dışarıda. Berkay taç atışı Grim Reaper'ın bu sefer. Grim Reaper üç bir önde. İkinci yarı istediği gibi başlayamadı iki ekipte. Keço'dan nefis çalım. Hakan onun kontrolünde dışarıda.
Hakan topu koydu topu yerine, pasını attı. Bünyamin. Bünyamin. Bünyamin pasını teslim etti Gökay'a. Gökay. Gökay bıraktı. Bünyamin gol! Gol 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 gol. üç ikiye geliyor. Bacak arası müthiş bir gol Bünyamin'den. Haftalardır yedekti. Bugün yedek bırakan arkadaşlarını pişman etti. üç ikiye getirdi. Taklavat iki, Grim Reaper üç. Berkay nefis bacak arası, elle oynama var orada. Takım Taklavat bir gol atarsa beraberliğe getirebilir. Bünyamin'in enfes golüyle skoru üç ikiye getirdi Taklavat. Gökay, Gökay, Gökay vurdu dışarıda. Uzun bir top. Celal gidiyor. Celal dokundu dışarıda. Bir o kaledeyiz, bir bu kaledeyiz. İki takım da meşhur yuvarlağı ağlara sokamıyor. Efe gidiyor şimdi. Efe, Efe. Baktı arkadaşlarına Efe. Efe. Hala top sürüyor. Çevirdi içeri. Köşe vuruşu takım Taklavat ekibinin. Efe çevirdi. Orada ayağa bastı sanıyorum Erkan. Gökay'ın bir sakatlığı var. Grim Reaper direniyor. Kim zirvede kalacak? Kim zirveden düşecek maçı artık? İki takımın da altı puanı var. Yasin. Yasin bacak arası denedi. Abdülkadir'den geçmedi. Yasin baktı. Yasin gönderdi. Berkay çevirdi. Bir köşe vuruşu Grim Reaper ekibinin. Heyecan dorukta. Baktı arkadaşlarına. Arkaya kaldırdı. Erkan vurdu, gol! Erkan attı. Grim Reaper dört iki önde. Erkan'ın golüyle Grim Reaper dört. Takım Taklavat iki. Bünyamin, Bünyamin ayakta. Bünyamin vurdu dışarıda. Kale vuruşu Grim Reaper ekibinin. Zeynel Aykut. Pasını geçirdi Keço. Orada Abdülkadir Doğan. Abdülkadir Doğan dışarıda. Taklavat fırsatları tepiyor. Grim Reaper savunmayı biliyor.
Keço yükseltti Keço. Celal. Celal. Efe. Efe gidiyor. Efe ayakta. Efe. Efe çekti sağına. Efe vurdu. Az farkla dışarıda. Kale vuruşu Grim Reaper ekibinin. Pasla oynadılar. Aykut. Soğuk iyice şiddetini artırdı Celal karşı karşıya. Celal vurdu dışarıda. Uzun bir top. Bünyamin kesti. Celal. Celal bastı topa. Celal. Top ayağına çok yakışıyor onun. Ömer gidiyor. Ömer. Ömer bıraktı. Gökay. Gökay. Gökay sıyrıldı. Gökay. Gökay bir çalımda. Gökay. Bastı topa Gökay. Gökay vermiyor topu. Taç atışı takım Taklavat ekibinin. Baktı arkadaşlarına Gökay. Gönderdi. Celal kesti. Bünyamin bıraktı. Gökay gol! Gol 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 gol. Takım Taklavat dört üçe getiriyor. Fark bire indi. Grim Reaper kaçıyor. Takım Taklavat kovalıyor. Diyor. Gökay çevirdi. Top oyun alanında kaldı. Kurtarış nefis. Çağrı. Çağrı. Çağrı ayak koydu Bünyamin. Abdülkadir Doğan istediğini yapamadı. Taç atışı Taklavat ekibinin. Efe. Abdülkadir. Efe ayak koydu. Berkay. Efe pası orada Gökay. Gökay vurdu. Aykut'tan döndü. Bünyamin. Efe. Efe sıyrıldı. Efe bıraktı Gökay'a. Gökay gol! Gol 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 gol. dört dörde geldi. Grim Reaper dört. Takım Taklavat dört. İkinci yarıda her şey bambaşka. Zirve yarışı için çok kritik maç. Bünyamin çalımları, Bünyamin kaptırdı o topu. Aykut çıkıyor. Aykut'a çıkıyor Grim Reaper. Celal. Celal aldı önüne. Celal vurdu, direkten döndü. Dönen top dışarıda. Allah'ım neler oluyor. Kale ağzında hatalar. Grim Reaper kaçırdı. Uzun süre unutulmayacak bir maç yaşıyoruz. Hakan gönderdi. Gökay kontrol etti. Gökay gidiyor. Gökay bastı topa Gökay. Gökay baktı arkadaşlarına Gökay. Gökay sıyrıldı. Gökay. Erkan.
Normal sürenin tamamlanmasına üç dakika var. Mücadelede dört dörtlük beraberlik var. Keço çevirdi. Bünyamin son üç dakika artı uzatmalar. Efe gidiyor. Efe baktı arkadaşlarına Efe. Bastı topa Efe. Pasını geçirdi. Gökay. Gökay sıyrıldı. Son müdahale Yasin'den. Düzeltiyorum, takım Taklavat ekibinden Gökay'dan. Yasin kullandı. Efe. Efe ayakta. Pası geçer mi, geçmedi. Taç atışı hangi takımın? Hakem takım Taklavat ekibine veriyor. Efe uzun gönderdi. Bünyamin. Bünyamin ayakta. Bünyamin düşmedi. Bünyamin vurdu, Yasin'den döndü. Bir taç atışı daha. Kuşatma genişledi. Grim Reaper savunuyor. Hızlı hücumlara çıkıyor. Bünyamin, Berkay, Bünyamin çevirdi. Abdülkadir dışarıda. Çağrı geldi. Çağrı bıraktı. Keço gol! Keço attı. Grim Reaper beş dört önde. Uzatmalara gireceğiz. beş dört öne geçiyor Grim Reaper. Erkan Afriyat'ın zirvedeki ortağı olmak için yalnızca uzatmalar kaldı Grim Reaper adına. Uzatmada son dakika, son anlar, son pozisyonlar. Taç atışı. Uzatmanın sonuna artık son yirmi saniyenin içindeyiz. Ömer gönderdi. Efe ayakta. Bünyamin. Bünyamin gönderdi. Berkay. Gökay. Gökay. Berkay. Taç atışı. Düzeltiyorum, köşe vuruşu. Takım Taklavat için son şans. Grim Reaper beş. Takım Taklavat dört. Nefesler tutuldu. Arkaya gönderdi. Ömer kontrol etti. Ömer vurdu. Taç atışı takım Taklavat ekibinin. Kadir gönderdi. Bünyamin'i açtı. Berkay, Yasin, Gökay, Yasin söktü. Pası geçmedi. Taç atışı Grim Reaper ekibinin. Pasını gönderdi. Orada doğrudan kaleye dışarıda. Hakem düdüğü çaldı. Grim Reaper beş dört kazandı. Grim Reaper beş, takım Taklavat dört. Grim Reaper üçte üç yaptı. üç maç üç galibiyet.
üçte üç.